Sen bak, siz bak, amca hocam, bak şöyle kenarı geçelim, bak oradan izle bak. Şu anda burada yardım edeceğiz hiçbir şey yok. Tamam. Tamam, biraz da bak geriye çıkın şöyle. Arkadaşlar rahat rahat bir çalışsın lütfen. Tamam. Ya rica ediyorum.
Sıcak su.
Soğuk su değil, sıcak. Tamam.
Sıcak su, sıcak su. Tamam kardeşim. Sıcak mı olsun? Sıcak olsun, şey sıcak, soğuk istemiyorum.
Soğuk değil ya. Ver olsun.
Hadi konuş.
İyiyim de.
Ben iyiyim de Servet.
İyiyim de. Uğraşıyoruz şimdi de kapatsınlar.
Tamam, fazla konuşturma tamam.
Çıkın dışarıya. Tamam, tamam, çekiyoruz. Çıkıyoruz arkadaşlar.
Arkadaşlar kenara gelsin. Gel. Orada da.
Sen orayı aç abi. Bakıyoruz. Örümceğini bağlayacağız. Ambulans öyle gidecek, tamam mı?
Tamam.
Şurası yavaş abi. Evet. Yavaşça alıyoruz. Kontrollü.
Tamam. Sakin, sakin.
Tamam.
Bir, bu taraf serbest.
Yavaş, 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 yavaş. Kaydırma.
Yavaş.
Yavaş. En uygun yere alacağız.
Alo. Geri git. Gel, gel, gel.
Yavaş.
Gel abi, bu tarafa doğru gel abi.
Ayaklarına bak. Tamam.
Şu anda bak Servet amcanın şey yaptık.
Sakin. Ayağına dokunmuyoruz beyler.
Yavaş,
Ya işi olmayanlar bir açılsın arkadaşlar. Tamam, yapacağız.
Tamam abi şimdi bak. İşlerimiz zorlaştı. Çek kamyonu. Dursun dursun. Bekle Nurettin abi bekle. Sakin. Aç yol aç yol aç. Nurettin abi devam.
Mehmet abi.
Tamam.
Sen bir gelsene.
Dikkat edin.
Ön taraftan geçin abi. Oradan.
Aç kalır aç.
Aç kolları, aç kolları. Sevdiği indir.
Önümdeki abi. Önümdeki abi. Bana müsaade et. Ayağına bak.
Sevdiği indir kadar.
Bana bırak abi.
Sağlı sollu, sağlı sollu.
Nurettin abi.
Bırak bırak ben de
Arkadaşlar
nereye gideceğiz?
Arkadaşlar Ankara'ya gidecekmiş.
Ankara'ya, Ankara'ya.
Orhan. Ankara'ya İsteğe bağlı en kısa yer.
Direkt Ankara'ya. Oğlum.